Çanakkale, bir milletin kaderinin yeniden yazıldığı, tarihin akışının değiştiği yer. Binlerce vatan evladının canı pahasına savunduğu bu topraklarda, Erzurum Lisesi'nden cepheye koşan gençler de vardı. Onlar, vatan için sıralarını, kalemlerini bıraktılar. Siperlerde destan yazdılar. Peki, Erzurum Lisesi öğrencileri Çanakkale'de nasıl bir mücadele verdi? Onların hikayesini öğrenmeye hazır mısınız? O zaman gelin, tarihin tozlu sayfalarına birlikte yolculuk yapalım. bin dokuz yüz on dört Osmanlı Devleti dört bir yandan kuşatılmış, büyük bir savaşın içine çekilmişti. Vatan, hiç olmadığı kadar büyük bir tehdit altındaydı. Doğuda Ruslar, batıda İngilizler ve Fransızlar Osmanlı topraklarına göz dikmişti. Her cepheden gelen haberler Erzurum'un soğuk sokaklarında yankılanıyor, her hanede derin bir endişe hissediliyordu. Babalar, oğullarını kaybetme korkusuyla dualara sarılıyor, analar geceleri uykuya dalamadan dua ediyordu. Çarşıda, kahvehanelerde konuşulan tek bir konu vardı: savaş. Ancak Erzurum Lisesi'nin taş duvarlarının ardında bambaşka bir heyecan vardı. Henüz bıyıkları bile terlememiş gençler, hocalarından duydukları vatan sevgisiyle yanıp tutuşuyordu. Tarih derslerinde öğrendikleri kahramanlık hikayeleri artık onlar için sadece birer masal değil, yaşanması gereken bir gerçek olmuştu. Ders aralarında fısıltılar yükseliyor, sınıflarda konuşulan tek şey vatan savunması oluyordu. Kimileri gönüllü asker yazılmayı düşünüyor, kimileri ise nasıl savaşabileceklerini tartışıyordu. Okulun en çalışkan öğrencilerinden Ahmet, arkadaşlarına dönüp, "Biz burada otururken Çanakkale'de Mehmetler can veriyor. Biz onların arkasında duramazsak, bu okulun sıralarında oturmaya hakkımız var mı?" diye sorduğunda, sınıfta derin bir sessizlik oldu. Kimisi başını eğdi, kimisi gözlerini uzaklara dikti. Ahmet'in sesi titriyordu ama içinde en ufak bir tereddüt yoktu. O an herkes anladı ki artık karar verilmişti. Genç bedenleriyle vatanın yükünü sırtlamaya hazırdılar. Artık ders çalışmak, sınavlara hazırlanmak bir anlam ifade etmiyordu. Öğretmenleri de farkındaydı bu değişimin. Gençlerin gözlerinde parlayan o ışık, onları artık başka bir yola çağırıyordu. Bazı hocalar bu karara sessizce gözyaşı döküyor, bazıları ise gururla başlarını dik tutuyordu. Müdür odasında uzun uzun düşünüyor, onların isteklerini geri çevirmemek için kendini zor tutuyordu. Sonunda karar verildi. Erzurum'un yiğit evlatları vatan uğruna cepheye gidecekti. Birkaç gün içinde Erzurum'un soğuk rüzgarları, sırtında tüfek taşıyan gençlerin sesleriyle dolmaya başladı. Okul müdürü, elinde titreyen bir listeyle öğrencilerin isimlerini tek tek okuyordu. Her isim okunduğunda sıralardan bir genç kalkıp dimdik duruyor, gözlerinde ne korku ne de tereddüt oluyordu. Sadece vatana olan borçlarını ödeme vakti geldiğini düşünüyorlardı. İçlerinden bazıları henüz on altı on yedi yaşındaydı ama yürekleri koca bir orduya bedeldi. Aileler çocuklarını bağırlarına basarak uğurluyordu.
Oğlum, arkana bakma, Allah seni korusun diyen anneler gözyaşlarını saklamaya çalışıyordu. Babalar sessizce dua ediyor, omuzlarına dokunarak onlara cesaret vermeye çalışıyordu. Kimi bacılar kardeşlerinin boyunlarına sarılıyor, kimi küçük çocuklar ağabeylerinin ellerine sıkıca sarılıyordu. Erzurum'un taş sokakları ellerinde bayraklarla yürüyen bu gençlerin ayak sesleriyle çınladı. Onlar artık birer öğrenci değil, vatanın savunucularıydı. Uzun ve meşakkatli bir yolculuğun ardından Çanakkale'ye vardıklarında onları sadece savaş değil, tarihin en büyük destanı bekliyordu. Yol boyunca tren vagonlarının içindeki sessizlik her birinin içindeki derin düşünceleri yansıtıyordu. Kimi ailesini, kimi memleketini, kimi ise geride bıraktığı sevdiklerini düşünüyordu. Ama içlerinde en baskın his vatan sevgisiydi. İlk kez Çanakkale toprağına ayak bastıklarında gökyüzünü kaplayan kara duman onlara nereye geldiklerini gösterir gibiydi. Uzaklardan top sesleri geliyordu. Siperlerden yükselen asker naraları, haykırışlar, dualar. Her şey artık bir hayal değil, gerçeğin ta kendisiydi. Erzurum'un yiğitleri tarihin en büyük savaşına katılmak için cephedeki yerlerini almaya hazırdı. bin dokuz yüz on beş yılı Çanakkale cephesinde Osmanlı'nın kaderi yazılıyordu. Düşman donanması devasa toplarıyla boğazı geçmeye çalışıyor, her geçen gün savaş daha da çetinleşiyordu. İşte tam bugünlerde Erzurum Lisesi'nin genç yürekleri vatanın yardım çığlığını duydu. Onlar artık sadece öğrenci değil, vatan için can vermeye hazır neferlerdi. Sıralarını, kitaplarını, hayallerini geride bırakarak cepheye doğru yola çıktılar. Erzurum'dan yola çıkmak sadece fiziksel bir yolculuk değildi. Bu, aynı zamanda çocukluk ile kahramanlık arasındaki o ince çizginin aşılmasıydı. Soğuk rüzgar Erzurum'un taş sokaklarında yankılanırken aileleri oğullarını gurur ve endişe içinde uğurluyordu. Anneler evlatlarının yüzlerine son kez bakmak istiyor. Babalar sessizce dualar ediyordu. Gençler ise gözyaşlarını içlerine akıtıyor, yüreklerindeki heyecanı bastırmaya çalışıyordu. Yollar uzun, zorluklar büyüktü. Gençler at arabalarıyla, trenlerle, kimi zaman yaya olarak Çanakkale'ye ulaştılar. Her kilometrede içlerindeki ateş biraz daha harlandı. Açlık, susuzluk ve bitmek bilmeyen yol yorgunluğu onların azmini sarsmıyordu. Bir mola sırasında içlerinden biri yanındaki arkadaşına dönerek "Acaba dönmek nasip olacak mı?" diye sorduğunda aldığı cevap hep aynıydı. Önemli olan dönmek değil, vatan için şereflice savaşmak. İstanbul'a vardıklarında onları cepheye götürecek gemilere bindiler.
Yolculuk boyunca kollarında taşıdıkları silahlar kadar ağır bir sorumluluk da vardı. Osmanlı'nın kaderi. Çanakkale Boğazı'na yaklaştıklarında top sesleri uzaktan duyulmaya başlamıştı. Gençlerin gözlerinde korku yoktu. Sadece bir an önce vatan savunmasına katılmanın heyecanı vardı. Cepheye vardıklarında Çanakkale'de hayatın nasıl değiştiğini hemen anladılar. Güneş doğmak üzereydi ama gökyüzü aydınlanmıyordu. Kara dumanlar ağır topçu ateşinin izleri gibi ufku kaplamıştı. Her yanda kesif bir barut kokusu vardı. Nefes almak bile güçleşiyordu. Silah sesleri hiç durmadan yankılanıyor, kimi zaman bir askerin acı dolu çığlığı rüzgara karışıyordu. Yer şarapnel parçalarıyla kaplıydı. Toprağa her adım atışlarında altında yatanları hissediyor gibiydiler. Siperlere vardıklarında karşılarında daha önce hiç görmedikleri bir manzara vardı. Yorgun, uykusuz ve aç askerler gözleri kan çanağına dönmüş bir haldeydiler. Kimisi yaralı bir arkadaşını tutuyor, kimisi de son nefesini vermiş bir silah arkadaşının elini sıkıyordu. Sedye taşıyan sıhhiye erleri, gelen yaralıları bir an önce geriye taşımaya çalışıyordu. Fakat bazen yetişmek imkansızdı. Bazı yaralılar taşınmaya bile fırsat bulamadan gözlerini kapıyordu. Onlara verilen ilk görev siperleri tutmaktı. İlk başta savaşın sadece bir savunma mücadelesi olduğunu düşünüyorlardı. Ama kısa sürede anladılar ki bu bir ölüm kalım savaşıydı. Düşmanın ağır topçu ateşi siperleri sarsıyor. Mermiler vızıldayarak başlarının üstünden geçiyordu. Toprak havaya savruluyor. Kimi zaman bir askerin üzerini tamamen örtüyordu. Siperin içindeki daracık alanda hareket etmek bile tehlikeliydi. Bir anlık dikkatsizlik bir hayatın sona ermesine neden olabilirdi. Düşman gemileri boğazı geçmek için ağır bombardıman yapıyordu. Her patlamada yer sarsılıyor, taşlar ve toprak göğe yükseliyordu. Bazı askerler siperlerin içindeyken bile kulakları sağır eden bu patlamalar nedeniyle bilincini kaybediyordu. Erzurumlu gençler korkuya yer bırakmadan tüfeklerini omuzladılar ve siperlerin başına geçtiler. Komutanları sessizce gözlerini onlara çevirdi. "Bu cephede korkuya yer yok çocuklar," dedi ağır bir sesle. "Burada sadece cesaret ve iman var." İlk kez tüfeklerini sımsıkı kavradılar. Parmakları tetiğe dokunduğunda içlerinden biri titredi. Fakat yanındaki arkadaşının gözlerine baktığında cesaret buldu. Önlerinde ilerleyen düşman dalgası sayıca çok daha üstündü. Ancak Erzurum'un yiğit evlatları için bu önemli değildi. Kendi topraklarında, kendi vatanlarında çarpışıyorlardı. İlk mermi ateşlendiğinde Erzurumlu gençler artık sadece birer öğrenci değil, vatanın savunucuları olmuşlardı. Ve o an savaşın gerçek yüzüyle karşılaştılar. Düşmanın üzerine kurşun yağdırıyor ama onların da üzerlerine ölüm yağıyordu. Siperler şehitlerin kanıyla sulanıyordu.
Göz göze geldikleri düşman askerleri de korku içindeydi. Çünkü karşılarında sadece askerler değil, vatanı için ölmeye hazır bir nesil vardı. O gün Erzurum Lisesi'nin çocukları cephede geçirdikleri ilk günlerinde şehadete bir adım daha yaklaştılar. Savaşın en çetin anlarından biri süngü hücumlarının başladığı zamandı. Düşman dalga dalga saldırıyordu. Ne tüfeklerde mermi kalmıştı ne de geri çekilme şansı vardı. Tek çare göğüs göğüse çarpışmaktı. Komutanın emriyle Erzurum'un kahraman gençleri süngülerini takarak siperlerden fırladılar. Karşılarında İngiliz ve Anzak askerleri vardı. Savaş artık bir insanlık dramına dönüşmüştü. Gençler kanlarının son damlasına kadar vatan için çarpışıyordu. Ahmet, siperden çıkmadan önce arkadaşlarına son bir kez baktı. Gözlerinde ne korku ne de tereddüt vardı. Erzurum Lisesi unutulmayacak, dedi ve süngüsünü kavrayarak ileri atıldı. Arkadaşları da onunla birlikte düşmanın üzerine yürüdü. Düşman askerleri bu kadar güçlü bir direniş beklemiyordu. Erzurum'un çocukları az sayıda olmalarına rağmen geri adım atmıyor, vatanın her karış toprağına adlarını yazıyordu. Kimi süngüsünü düşmana sapladı, kimi aldığı yaralara rağmen savaşmaya devam etti. O an ölüm bir son değil, bir şeref madalyasıydı. Günler süren çarpışmalarda Erzurum Lisesi öğrencileri birer birer toprağa düşmeye başladı. Ahmet, aldığı derin yaralara rağmen son nefesini verirken cebinden küçük bir not çıkardı. O not Erzurum'daki öğretmenine yazılmıştı. Hocam, biz bugün mezun oluyoruz. Ama diplomalarımız kağıttan değil, şehadetle mühürlü olacak. Düşen arkadaşlarını gömmek bile bazen mümkün olmuyordu. Savaş öyle acımasızdı ki, kimi zaman toprağa verilecek kadar bile vakit bulunamıyordu. Yaralılar arasında son nefesini verenler, kollarında Erzurum'un soğuk dağlarından getirdikleri hatıralarla veda ediyordu. Savaşın sonunda Erzurum Lisesi'nden cepheye gelen öğrencilerin neredeyse tamamı şehit oldu. O yıl Erzurum Lisesi ilk kez mezun veremedi. Çünkü o yılın öğrencileri Çanakkale topraklarında ebediyen yatıyordu. Bugün Erzurum Lisesi'nin duvarlarında onların hatırası hala yaşamaktadır. Çanakkale'ye giden o kahraman çocukların isimleri unutulmadı, unutulmayacak. Onlar sadece bir okulun öğrencileri değil, bir milletin umudu ve şeref madalyası oldular. Erzurum Lisesi'nin kahramanları sadece mezun oldukları sınıflarda değil, Türk milletinin kalbinde yaşamaya devam edecekler. Eğer bu kahramanların hikayesi sizi de etkilediyse, kanalımıza abone olmayı ve bu destanı daha fazla insana ulaştırmak için videomuzu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.